Biz neye inanıyoruz? Rabbimiz hiçbir şekilde bize azap etmiyor. İmanın varsa Allah'a itimat et. İman ehli misin? İman ehli misin? Rabbime gelince halimi görüyor zaten. Bunu dediğin zaman seni ateş yakmaz. Kuyuda bile Rabbim beni unutma burada dersen Allah seni alır saraylara taşır. Yok şöyle olsaydı böyle, yok böylesi. Filanca adam keşke şu hatayı yapmasa biz şimdi Müslümanlar olarak daha iyi olurduk. Ne alakası var ki? O hatayı yaparken Allah görmedi mi onu? Niye gırtlağını sıkmadı onun? Demek ki o dönemde o hatanın yapılması lazımdı. Bu kadar basit. Keşkesi yok. Şimdisi var bu işin. Kardeşler, değil mi Allah? Olan biten her şeyi görüyor. O emrettiği için oluyor. O bildiği için bu işler yapılıyor. Onun hesabı sorulmuyor. Değil mi melekleri yazıyor? Kazanç halindeyiz biz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne buyuruyor? Mümin kıyamet günü gelecek, müthiş sevapları var. Fakat bunları çalışarak, ibadet ederek kazanmamış. Nasıl kazanmış ya Resulallah? Başına gelen sıkıntılara dayanarak kazanmış buyuruyor. Demek ki sabah namazı kılmak gibi bir şey, senin çocuğunun hasta hasta kıvrandığını görmek. otuz sene emek veriyorsun. Tam şimdi adam ettim zannediyorsun. Sapık hale geliyor, sana baba demiyor, anne demiyor, eve uğramıyor. Ya biz düşman yetiştirdik, ümmete hain yetiştirdik diye kahroluyorsun. Ağlıyorsun, sızlıyorsun. Bunu melekler görüyor. O annenin gözyaşlarını görüyor. O babanın gözyaşlarını görüyor. E ben bunu çok alim yapmak istiyordum. Sen samimiydiysen istediğinde merak etme. Samimi değildiysen eğer zaten alamadın bir şey. Allah bize niyetlerimize göre verdiğine göre hep kazançtayız biz. Ben yüreğimde Kudüs için şehit olmak yatıyorken ben öyle ölürüm Allah'ın izniyle. Öyle ölürüm. Velev ki Kudüs'ü yıkmış olsun Yahudi. Tabii niyetimde ne kadar samimi olduğumu Allah'a göstermem lazım.